Yunus Emre Anadolu Lisesi, Serik'in en eski okulu. bin dokuz yüz elli beş yılında Serik Ortaokulu adıyla kuruldu. bin dokuz yüz altmış sekizde Serik Lisesi'ne dönüştü. O günden bu yana çok sayıda değerli şahsiyet yetiştirdi. altı yüz yetmiş dokuz öğrenci, kırk dokuz öğretmen, yirmi beş derslik, resim sınıfı, müzik sınıfı, dil sınıfı, kantin, kapalı spor salonu ve sekiz bin kitaplı kütüphanesiyle eğitim serüvenine devam etmektedir. Dinamik idari kadrosu, yetkin öğretmen grubu, heyecan dolu öğrencileriyle akademik ve sosyal alanda başarıya odaklanmış mutlu bir yuva.